Bizler Akdenizliyiz ve birçok ortak noktamız var. Bu ortak noktalarımızı daha da güçlendirerek Akdeniz'in geleceği konusunda somut adımlar atmak durumundayız. Bu bilinçle atacağımız her adım ortak geleceğimize yapılan çok güçlü bir yatırımdır. Akdeniz'in doğu ve batısında yer alan iki kentin bir arada olması, ortak projeler geliştiriyor olması ve kardeşliği Akdeniz'in geleceği için bence çok büyük bir önem taşımaktadır.
Sayın Belediye Başkanı, Sayın Başkonsolos, değerli davetliler, Bastia kentini temsilen burada bulunmaktan çok büyük bir onur duymaktayım.
Mesdames et Messieurs les élus et partenaires en venant d'Italie, chers Pater, un grand honneur aujourd'hui que je représente le maire de Bastia.
Ayrıca da çok büyük bir heyecanla ve gururla bu protokolü imzalıyorum.
C'est avec beaucoup d'émotion et beaucoup de fierté parce que c'est la première fois que la ville de Bastia signe un protocole.
Çünkü ilk kez Bastia Belediyesi böyle bir protokol imzalıyor.
Je salue très profondément l'accord historique qui va être signé aujourd'hui entre la municipalité de Muğla et la municipalité de Bastia, deux grandes métropoles méditerranéennes qui ont beaucoup de choses à faire en commun.
Bugün burada Muğla Büyükşehir ile Bastia arasında imzalanacak olan protokolü bütün gücümle selamlıyorum. Bu gerçekten tarihi bir anlaşma. İki büyük Akdeniz megapolü arasında imzalanan, metropol arasında imzalanan bir anlaşma ve çok büyük bir önemi olacağına inanıyorum.